Pamuk, benim canım çok sıkılıyor. Ne yapalım sence? Biraz oyun oynayalım mı? Miau, miau. Hadi oynayalım o zaman. La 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 la. Hadi beni kovalasana Pamuk. Ya ben seninle oynamak istemiyorum. Birazcık annemin yanına gideceğim. Canım çok sıkıldı. Anne, anne. Efendim Barbie. Benim canım çok sıkılıyor. Ne yapıyorsunuz? Teyzenle oturuyoruz Barbie'cim. Tamam o zaman ben de sizin yanınızda oynayabilir miyim? Tabii ki oynayabilirsin. Anneciğim, sizin galiba çayınız bitmiş. Size çay doldurmamı ister misiniz? Olur Barbie'cim. Hadi doldur bakalım. Tamam, mutfağa gidiyorum. Ay, bu çok büyük bir çaydanlık. Ay, bunu nasıl dolduracağım acaba? Anneciğim, getiriyorum çaydanlığı. Ay anneciğim çok ağırmış ama yine de size getirdim. Teyzeciğim sen de içer misin? İçerim. Tamam, sana da dolduruyorum. Teşekkür ederiz Barbie. Rica ederim anneciğim. Bugün beni parka götürür müsünüz? Tamam Barbie'cim, baban gelince seni parka götürsün. Ya bana ne, bana ne ya, annem götürsün beni, annem götürsün. Hayır Barbie, benim sözümü dinlemelisin. Peki anne, ben süt içebilir miyim? Evet, mutfakta sütün var. Tamam, ben de süt içeyim. Kedi de benimle oynamıyor zaten. Ona da süt verebilir miyim? Verebilirsin tabii ki. Tamam anneciğim. Kedi, seninle süt içelim mi? Aa, Pamuk ne yaptın? Sütleri dökmüşsün yere. Ee, Barbie ne oldu? Anne, kedimiz her yere sütleri dökmüş. <laughs> Tamam Barbie. Tamam, ağlama. Ee, bana ne, bana ne, bir tane sütüm vardı, onu da dökmüş. Sana yenisini alırız Barbie, ağlama. Hadi gidip bakalım. Ah kedi, ah Pamukcuğum, neden döktün sen bu sütleri yere? Gördün mü? Kızımın canı çok sıkıldı ve çok üzüldü. Odasına gitti. Şimdi ne yapacağız? Nasıl barışacak bizimle? Hadi gel bakalım, bunları temizlememiz gerekiyor. Miau, miau. İstemeden oldu. Miau, miau, miau. Hadi gel bakalım.
Şimdi kızımı çağıralım ve ondan özür dilemelisin. Tamam mı? Barbie. Efendim. <laughs> Hadi gel bakalım. Kedicik senin sütlerini düzeltti ve temizledi. Şimdi onları içme zamanı. Geliyorum anne. <laughs> Pamuk, hepsini temizlemişsin Pamuk. Teşekkür ederim canım kedim. Miau, özür dilerim. Miau, miau. Teşekkür ederim kedicik. İstemeden yaptın galiba, değil mi? Miau. Evet, istemeden oldu. Çok özür dilerim. İnsan hata yaptığında özür dilemelidir. Evet çocuklar, bir hata yaptığımızda özür dilemeliyiz ve onu telafi etmeliyiz. Sen de telafi etmelisin ve affetmelisin, tamam mı Barbie'cim? Tamam anneciğim. Evet, hadi görüşürüz o zaman. Ben gidiyorum teyzenin yanına. Görüşürüz anneciğim. Barbie, Pamuk, neredesiniz? Buradayız anneciğim, burada oturuyoruz. Hadi bakalım sizinle şimdi parka gidelim, olur mu? Oley oley, hadi gidelim. Tamam, ben sizi kapıda bekliyorum. Hazırlanıp gelin o zaman. Pamuk, sen de gelebilirsin. Miau, miau. Hadi bakalım. Evet, ben burada Barbie'yi bekleyeceğim. Barbie de hazırlanıp gelecek ve parka gideceğiz. Yaşasın Pamuk, annem bizi parka götürüyor. Hadi gidelim. Anneciğim, ben arabama biniyorum, tamam mı? Tamam Barbie, sen bin arabana, ben giyinip geliyorum. Miau, miau. Hadi gel bakalım Pamuk, sen de kucağıma otur. Şimdi biz hazırız anneciğim. Geliyorum Barbie. Ay tamam, saçlarımı topladım ve geldim. Oo, siz arabanıza binmişsiniz. Aferin bakalım. Şimdi sizi sürme zamanı. Evet, hadi bakalım. Şimdi parka gidiyoruz. Anne, bu park çok güzel. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Bugün akıllı durduğunuz için sizinle park zamanı yapıyoruz. Ama burada akıllı olmalı ve sözümden çıkmamalısınız, tamam mı? Tamam anneciğim, şimdi inebilir miyim? İnebilirsin Barbie'cim. Pamukcuğum, sen de inebilirsin.
Dur Pamuk dur, gitme, ben de geleceğim. İndim, tamam, geliyorum Pamuk. Aa, burada bir köpekçik bulmuşsun. Ne kadar da güzel. Arkadaş mı oldunuz? Miau.
Hu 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 hu.
Tamam köpekçik, sinirlenme. Hep beraber burada oyun oynayabiliriz. Tamam mı? Şimdi ben birazcık sallanmaya gidiyorum. Siz burada beni bekleyin. Ay, ben buna binebilir miyim acaba ya? Binerim galiba. Pamuk? Barbie nerede? Onu göremiyorum. Buradayım anneciğim. Aa Barbie, sen salıncağa mı bindin? Harikasın. Sallamamı ister misin? Olur anneciğim. Çok teşekkür ederim. Geliyorum. Evet, çok güzel sallanıyorum anneciğim, biliyor musun? Aa, düşüyorum anne, ne yaptın? Tut beni. Tamam tamam, tutuyorum, dur. Aa anneciğim, salıncaktan düştüm. <laughs> Dur Barbie dur, seni kaldırayım hemen. Ben salıncaktan düştüm. Üzülme kızım. Çocuklar düşer ve kalkar. Bu şekilde büyürler. Üzülme. Bir yerin acıdı mı? Anneciğim birazcık kolum acıdı ama galiba geçer. Tamam anneciğim. Şimdi burada birazcık dinlen ve istersen kumda Pamuk'la oyna, tamam mı? Olur, tamam. Pamukcuğum, hadi bakalım. Birazcık Barbie ile oynayın. Düştü ve çok üzüldü. Evet biliyor musun, düştüm Pamuk. Çok acıdı dizlerim. Benim yanımda oturur musun? Miau.
Hu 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 hu.
Evet köpekçik, ben düştüm. Benim yanımda oturur musunuz birazcık? Yoksa çok ağlayacağım galiba.
Hu hu hu.
<laughs> Ay, gıdıklanıyorum, yapma.
Hu hu hu. Hu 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 hu.
<laughs> Çok komiksin ya köpekçik. Seninle güldüm gerçekten.
Hu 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 hu.
Evet o benim. Benim arabam, biliyor musun?
Hu hu hu.
Aa, sen de mi bizimle gelmek istiyorsun yoksa?
Hu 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 hu.
Miau.
Hu hu.
Miau. Aa, gerçekten bizimle gelmek istiyorlar. Anneciğim, anneciğim. Efendim Barbie'cim, ne oldu bakalım söyle. Anneciğim, galiba köpekçik de bizimle gelmek istiyor. Ama bizim evimizde kedicik ve köpekçik nasıl yaşayabilir ki? Anneciğim, kediler ve köpekler çok iyi anlaşabilirler. Bence köpekçiyi de götürebiliriz evimize.
Peki, senin için götürelim bakalım. Köpekçik, beni üzmek yok, tamam mı? Hiçbir yeri kirletmek de yok. Barbie ile akıllı akıllı oynayacaksınız. Kediciye hırlamak da havlamak da yok. Sadece oyun oynayabilirsiniz. Tamam mı? Hu hu hu. Anneciğim, kedicik de köpekçik de çok sevindi. Artık evimize gidebiliriz, olur mu? Tamam, hadi bakalım. Arabanıza binin. Sizi bekliyorum arabada. Ya köpekçik, üstüme oturdun ya. Birazcık inseydin.
Hu hu.
Tamam tamam, böyle gidebiliriz. Evimiz yakın zaten. Anne, anneciğim biz hazırlandık ya. Gelir misin? Ah Barbie, böyle sıkışmadınız mı siz bu arabada? <laughs> Nasıl gideceğiz böyle? Çok komiksiniz. Anne, biz böyle gidebiliriz. Zaten evimiz yakın. Ben köpekçiyi de burada bırakmak istemiyorum. O da benimle şakalaşıyor galiba. <laughs> Evet, tamam o zaman. Hadi evimize gidelim. Evet, parkımızda bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.